Video. Evet.
Çekiyor mu? Bak seni kaldırıp atacağım oradan.
Kaldır at.
Ha?
At. Kaldır at. <laughs> Söyledim.
Şurada çek.
Tamam, oradan çek. Neyse, ittirdin.
Bak attım işte.
Tamam işte, iyi oldu yani. Gel bir de ben deneyeyim, dur. Gel bir de ben deneyeyim.
Yalnız devam ettiriyor musun?
Aha. Gel.
Tamam.
Ee, tek elimle atarım ben bunu.
At göreyim. İki elinle bile zor atarsın onu.
Anam bu ne lan?
Ben zaten zor kısmını attım Osman.
Bu ne lan?
Bak. Tamam şimdi at bakayım, şimdi at.
Atarım.
Hay- Bak işte ben az önce ikinci atışımda o zorluğu yaşadım.
Anam.
At bakayım göreyim seni.
Aa, bu ne oğlum, kalkmıyor yerimden.
Ya ne sandın Osman? <laughs> Yani bizde de güç var az çok.
Anam bu ne oğlum?
Evet. Tamam yeter. İçeri sokma, yola sokma, kalsın orada.
Oh.
Objective completed.
Hadi.